Nova Scotia Duck Tolling Retriever, enerjik, akıllı ve sevgi dolu bir köpek ırkıdır. Kanada'nın Nova Scotia bölgesine ait bu ırk, avcıların ördekleri su kenarına çekmek için kullandığı duck tolling yönteminden adını alır. Köpekler, suya atlayarak ördekleri cezbetmek için enerjik bir şekilde hareket eder. Suya olan mükemmel uyumu ile yüksek av içgüdüsüne sahiptir. Orta büyüklükteki bu köpek, güçlü bir vücuda ve zarif bir görünüme sahiptir. Parlak turuncu, kızıl tüyleri ve beyaz patileri onu dışarıdan hemen tanınır kılar. Bu ırk, yalnızca avcılıkla değil, aynı zamanda aile dostu yapısıyla da dikkat çeker. Çok enerjik olmaları nedeniyle düzenli egzersize ihtiyaç duyarlar. Bu köpekler, zeki ve öğrenmeye istekli oldukları için eğitim süreci oldukça keyiflidir. Bununla birlikte, enerjilerini atabilmek için sık sık fiziksel ve zihinsel uyarı gereksinim duyarlar. Sağlık açısından genellikle sağlıklı köpeklerdir. Ancak kalça displazisi, göz problemleri ve bazı genetik hastalıklar gibi durumlarla karşılaşabilirler. Erken yaşta yapılan sağlık kontrolleri bu hastalıkların önlenmesine yardımcı olabilir. Düzenli egzersiz ve dengeli beslenme, sağlıklı bir yaşam için oldukça önemlidir.